Ne yazıldıysa insan yazdı. Ne söylenildiyse insan söyledi. İlk ve son Tanrı, Hazreti Akıl.
Herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bugünkü konumuz tüm çok ve tek tanrılı dinlerde olduğu gibi İslam'ın vaatleri arasında da yer alan ölüm sonrası sonsuz yaşam inancı veya cennet yalanı. Değerli izleyiciler, ilk çağlardan itibaren doğa karşısındaki acizliğin, yani olay ve olguları açıklama bilgisinden yoksunluğun ürünü olarak şekillenen dinsel inançların tümü aynı zamanda birer öbür dünya inancı üretmişlerdir. Hayatın tatminsizliği, yaşamın acı ve yoksunlukları, ölümün kabullenilememesi ve ölümsüzlük arayışı Tanrı ile birlikte bir öbür dünyanın var olduğu inancını kendiliğinden doğurmuştur. Doğa karşısındaki çaresizliğiyle tanrıları üreten insan bilinci aynı zamanda onca yoksunluk ve adaletsizlik karşısında da bu dünyanın ötesinde bir ölümsüzlük ve sınav dünyası olduğu bilincini üretmiştir. İnsanlar bu dünyada elde edemediği adalet ve ölümsüzlük özlemini tanrıların dünyasında üretmiştir. Böylece dinler ve onların ortak temel öğesi olan ölüm sonrası dünya kavramı kendi evrimi içinde toplumsal ilişkilerin düzenlenmesi ve kontrol edilmesi işlevi görmüştür. Yoksullar açıklayamadıkları kadere boyun eğerek, zenginler kurbanlar adayarak ve hep birlikte Tanrı'ya ait olduğunu düşündükleri kuralları yerine getirerek bu hayali mekanda ölümsüzlüğü ve mutluluğu elde etmeye çalışmışlardır. Böylece hakkından gelinemeyen sorunlara karşı manevi bir sığınak yaratmışlardır. Yeryüzünde var olan bütün dinler bu işlevleri bağlamında hem ortalama insanın manevi gereksinimlerini karşılamış, hem de egemen sınıf çıkarları ve kültürleri tarafından desteklenmiştir. Dinler hem eşitsizliği meşru hem de her şeyin belirleyicisinin Tanrı olduğu ve asıl hesabın ölüm sonrası sorulacağı algısı çerçevesinde süregelen eşitsizliklere karşı işleri Allah'a havale edip duruma razı olma kültürünü yaygınlaştırmışlardır.
Peygamberler ve izleyicileri ise ortaya çıktıkları yer ve zamana göre farklılaşan bu kültürel normları hem yerelleştirecek ve hem de geliştireceklerdir. Bu gelişme içinde dinsel inanç, tek tanrılı ve kitaplı dinlere doğru bir evrim yaşarken, ölüm sonrası sonsuz yaşam inancının daha rafine hal alması sayesinde daha da etkin hale gelmişlerdir. Dinin ezilenlerin tepkisi temelinde ortaya çıktığı durumlarda bile değerli izleyiciler, mevcut sorunları Tanrı'ya bağlayan kaderciliği nedeniyle halkın egemenlere karşı hak ve özgürlük tepkisini engelleyen bir işlev olacaktır. Pek çok haksızlığın karşılığının ölüm sonrası yaşama bırakıldığı, dolayısıyla esas olanın dünyada adalet sağlamak değil, ölüm sonrası sonsuz yaşam dünyasına hazırlanmak olduğu düşüncesi giderek cennet ve cehennem tasarımlarını da geliştirecektir. Dünyanın sınavdan geçirilmek üzere yaratıldığı, ölüm sonrası sonsuz yaşam dünyası egemen sınıflara ve eşitsizlik ilkelerine hizmet etmiştir. Bu sayede insanlar haklarını arayacaklarına örgütlenip sömürüye, eşitsizliğe karşı mücadele edeceklerine, ibadete, her şeyi Tanrı'dan beklemeye yönelmiş veya buna razı edilmiştir. Çoğunluk için gerçek yaşamın değersizleşmesi olan bu ideolojik kurumlaştırma, çoğunluğu kontrol altında tutmayı kolaylaştıran, dünyada egemen ve sömüren bir avuç azınlığa yarar sağlayan bir mekanizma haline dönüşmüştür. Değerli izleyiciler, bu bilgi paylaşımından sonra şimdi de insanların gerçek yaşamını değersizleştirmek için İslam'ın ne gibi vaatler verdiğini, yani İslam'ın cennet yalanlarını anlatalım. Değerli izleyiciler, Kur'an'da geçen cennet anlatımları, Kur'an'ın oluşturulduğu dönemdeki toplumun beklentileri, ihtiyaçları doğrultusunda tarihsel formlarla tasvir edilmiştir. Cennet zevkleriyle ilgili bir takım motifler Kur'an'ın oluşturulduğu dönemdeki okuyucusuna, yani yedinci yüzyılda Arabistan çöllerinde yaşayan insanlara özgü bir tarza büründürülmüştür. Cennet yiyecek ve içecekleri Acem meyve ve yiyecekleriyle değil de Arapların bildikleri yiyecek ve içecek türleriyle ifade edilmiştir. Bu cennet anlatımlarında yok yoktur. Tabii olanlar o dönemde soylular sınıfının ufkuyla sınırlıdır değerli izleyiciler.
Doğal olarak cennetle ilgili vaatler de özellikle erkeğe seslenir. Çünkü erkek egemen bir kültürün yansımasıdır. Tüm ayrıcalıklar, özellikle cinsel ayrıcalıklar ona yöneliktir ve onun cinsel meta olarak sürüyle kadın ve yan gelip yatmak şeklindeki tembellik özlemlerini karşılayan bir yerdir cennet.
Örneğin değerli izleyiciler, kuşlar Arapların gözünde yedikleri yiyeceklerin en güzellerindendir. Kur'an'da da müminlere cennette canlarının çektiği kuş eti ziyafeti yapılacağından bahsedilir. O bakımdan cennet tasvirlerinde yeşil mekanlar, köşkler, içlerinden nehirler akan has bahçeler, bol yiyecek ve içecekler şeklinde yer alan bu maddi vaatlerin seçiminde ilk hitap çevresi sakinlerinin zevk, istek ve beğenileri belirleyici rol oynamıştır. Değerli izleyiciler, Kur'an'ın cennetteki huri anlatımları ve görsel tasvirleri de ataerkil cinsel tasavvurlara, sadece erkeklerin hayallerine uygun bir şekilde düzenlenmiş, Kur'an'ın oluştuğu dönemdeki erkeklerin zevklerini okşayan bir cinsel nesne olarak ve o dönem erkeklerinin beğendikleri kadın tiplemelerine uygun bir biçimde anlatılmıştır. Bu yüzden cennette müminlere müjdelenen göğsü yeni tomurcuklanmış kadınların, yani küçük çocukların, Arapların kadında arzu ettiği yaratılış özelliklerinden olduğu ifade edilir. Örneğin Kur'an'da Nebe suresi otuz bir, otuz iki, otuz üçüncü ayetlerinde şöyle der. Kuşkusuz takva sahipleri için bir kurtuluş var. Bahçeler var, bağlar var. Memeleri yeni tomurcuklanmış yaşıt kızlar var. Dopdolu kadehler var. İslam öncesi dönemin etkili şairlerinden Antere'de şiirlerinde Kur'an'da geçen cennet vaatlerinden bahsetmiştir. Dolayısıyla Kur'an'ın cennet vaatleri oluşturulurken o dönemin etkili şairlerinin şiirlerinden yararlanılmıştır. Örneğin Antere'nin beyaz tenli, tomurcuk göğüslü ve el değmemiş göğüslü kadınlardan bahsetmesi bu düşünceyi teyit etmektedir. Biraz önce bahsettiğimiz ve Kur'an'da da geçen Nebe suresi otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerin içeriğiyle de birebir örtüşmektedir. Örneğin Arap erkeğinin hayalleri doğrultusunda biz onları, yani hurileri yepyeni bir yaratılışta yarattık.
Onları ahiret mutluluğuna erenler için hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli bakireler yaptık şeklindeki Vakıa suresi otuz beşten otuz sekize kadar ayetler oluşturulmuştur. Yine o dönem Arap erkeğinin hayalleri ve istekleri doğrultusunda içlerinde güzel huylu, güzel yüzlü kadınlar vardır. Çadırlar içerisinde gözlerini yalnız kocalarına çevirmiş huriler vardır şeklindeki Rahman suresi yetmiş bir ve yetmiş ikinci ayetleri oluşturulmuştur. Değerli izleyiciler, bir öğretmen düşünün. Öğrencilerine eğer sınavı geçerseniz affedersiniz sizi kerhaneye götüreceğim diyor. Kur'an'da geçen bu tür saçmalıkları daha nasıl anlatalım? Dolayısıyla Kur'an'ın kadın ve cinsellik anlayışının tamamen o dönemin yerel ve tarihsel şartlarıyla ilişkili ve o dönemin kültürel yapısına özgü olduğunu, o dönemdeki Arapların arzu ve hayallerinin ürünü olduğunu görürüz. Aynı şekilde cennetteki ağaç ve meyvelerin de hemen hemen bütünüyle mahalli nitelikte olup, daha doğrusu vaat edilen ağaç ve meyvelerin Kur'an'ın oluşturulduğu dönemi Araplarının zevkini okşayan ağaçlar olduğu tespit edilir. O dönemde zengin sınıfın yaşantısı içerisinde yer alan bu meyveler cennette altın tepsiler içerisinde Müslümanlara sunulur. Müslümanlara altın tepsiler içinde sunulan bu meyvelerin belirtildiği ayetlerden örnekler verecek olursak, örneğin Vakıa suresi yirmi sekizinci ayetinde dal bastı kirazlar, Rahman altmış sekizde hurma ve nar, Vakıa yirmi dokuzda meyve dizili muzlar, Tur yirmi ikide canlarının çektiği meyveler şeklinde anlatılmıştır. Değerli izleyiciler, benzer şekilde cennette vaat edilen nehir ve içeceklerin de büyük ölçüde Kur'an'ın oluşturulduğu ortamdaki iklim ve coğrafi şartlarla ilgili esas itibariyle tarihsel ve yerel karakterli olduğu anlaşılır. İşin ilginç yanı, dünyada yasaklanan şarap cennette ırmaklardan akar ve cennetlikler karşılıklı kadeh tokuşturarak içerler. Dinler tarafından cinsel sapkınlık sayılan ve İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmamızın nedeni olarak gösterilen eşcinsellik de
İslam'ın cennet vaatleri arasındadır. Bunu da nereden anlıyoruz? Tur suresi yirmi dört ve yirmi altıncı ayetler. Ayetin içeriği şöyle. Sedeften inciler gibi olan gençler, yani gılmanlar, yanlarında dolaşırlar ve birbirlerine dönüp sorarlar. Doğrusu bundan önce ailemizin yanında bile korku içindeydik derler. Değerli izleyiciler, sedeften inciler gibi olan ve Müslümanların yanlarında dolaşan bu gençler, dünya hayatında ailelerin yanında dahi korku içinde olmalarının nedeni ne olabilir? Toplum ve aile tarafından hoş karşılanmayan bir durum olabilir. Bu ayetteki tarife göre de bu eşcinselliktir. Yoksa değerli izleyiciler, dünya yaşamında hiçbir gencin yemek ve içki servisinde çalışmasından dolayı ailesinden korkacağı, çekineceği bir durum olamaz. Cennet yaşamında yok yok dedik ya değerli izleyiciler. Eşcinsellik de Kur'an'ın cennet vaatleri arasında yerini almıştır. Aynı şekilde değerli izleyiciler, cennetteki eğlence ortamına ilişkin tasvirlerde ortaya çıkan kompozisyonlar da Arapların öteden beri aşina oldukları eğlence formunu yansıtır. Dolayısıyla Kur'an'da Müslümanların cennette altın, gümüş ve inci takılar takıp ipek elbiseler giyeceğine dair ayetlerin de kesinlikle o dönem ortamındaki zenginlik ve saltanat anlayışıyla ilgili olduğu, o dönemde zenginlik, şatafat ve saltanatı simgeleyen ve fakir insanların hayallerini süsleyen maddi değerleri temsil ettiğini göz ardı etmemek gerekir. Yine kralların ve zenginlerin ipek ve atlastan libas kullanmaları, Şam, Irak Araplarının özellikle de İran ve Rum krallarının yiyecek ve içecek sunumlarında serabil denen temiz ve özel elbiseler giyinmiş hizmetçiler çalıştırmaları, insanların hayallerini süsleyen yaşamlardır. Kur'an'da da insanların hayallerini süsleyen bu yaşam şekilleri cennet vaatleri arasındaki yerini almıştır. Cennet vaatlerine kavuşmak için yaşamını sürdüren Müslümanlar aklını kullanmayı düşünmediklerinden hiçbir teknolojik ve bilimsel başarı gösterememişlerdir. Değerli izleyiciler, şimdiye kadar anlattıklarımızda İslam öncesi Arap toplumunda o günkü varlıklı sınıfın o döneme özgü yaşam standardı, zevk ve alışkanlıkları tasvir edilmiştir.
Dolayısıyla o dönemi çevreleyen coğrafi yapı, sosyal ve kültürel şartlar Kur'an'ın içeriğini de şekillendirmiştir. Değerli izleyiciler, ayrıca belirtelim ki insanlarda böyle özlemlerin oluşmasının nedeni hemen hemen tüm bölgesel otoritelerin yaşam tarzlarıdır. Ne de olsa insanın hayallerini onu kuşatan ortamın maddi koşullarının belirlediği gerçeği var ortada. Bundan dolayı ortalama bir yedinci yüzyıl insanı cennette kütüphaneler, bilimsel araştırma, sanat ortamı, spor alanları, bilgisayar, yaşamı kolaylaştıran teknoloji, üretme ve yaratma keyfi, kadınlar ve erkekler arasında hak ve özgürlüklerde eşitlik ve insanca ilişkiler düşlenememiştir. Cinsel beraberliklerde özel bir duyguyla yüklü doğal bir ilişki yerine egemen cinsin sayısız huri ile keyif etmesi düşlenmiştir. Dünyada böylesi bir ilişkiyi haklı olarak ahlaksızlık ve çifte standart olarak niteleyenlerin ahlaklı olan yandaşlarına aynı yaşamı cennet diye vaat etmelerinin ciddi bir ahlaki ve vicdani tutarsızlık olduğu açıktır değerli izleyiciler.
Değerli izleyiciler, aslında dincilerin tek kaygısı, bu davranışlara iten tek neden öldükten sonra bir daha aynı bedenlerine kavuşamamaktır. Üç büyük dinin kural koyucuları da aynı korkuya sığınarak insanlara aynı bedende olmayı vaat etmişler. Tek şart olarak da kendi tanrılarına inanmayı istemişler ve karşılığında da cennet vaadinde bulunmuşlardır. Aslında sorun bedenlerini kaybetmekten korkmalarıdır ve bir daha aynı bedende olmamak onları delirtiyor. İnsana göre ölüm, onun varoluşunun bitimi ve dolayısıyla kural olarak korku verici olaydır. Onun için inanmakla kendilerini kandırmayı tercih ediyorlar. Oysa evrenin cennette sunulanların yanında çok daha cazip bir teklifi var onlara. Bu teklifi görebilmeleri için bir tek şeyi yapmaları gerekiyor. Tanrı'ya inanıp Tanrı adına oluşturulan değişmeyen kurallara uyarak kul köle olmak, ahlaki ve vicdani değeri olmayan kuralları savunmak veya uygulamak yerine inanmayıp sorgulamak ve insana yakışır bir şekilde kul köle olmadan ahlakını, aklı, vicdanı, sevgisi ve mantığı ile oluşturan erdemli bir insan olarak yaşamak ve yaşatmaktır. Ölümün bir yok olma değil, maddenin bir başka maddeye dönüşüm olan bir olay olarak değerlendirilmesidir. Cennet hayalleriyle yaşamını cehenneme çevirmek değil, yaşamı cennet yapmaktır. İnsanlığın manevi evriminin kaynağı yaşam korkusu, ölüm korkusu ya da kör inançlarda değil, akıl ve bilgidedir. Yaşamın ve yaşatmanın saflarında kenetlenmektir. Her varlığın bir oluşumu, bir de yok oluşu veya başka bir şeye dönüşümü var. Öldükten sonraki yaşam yalanı ile gerçek yaşamı yaşanmaz yapmak ve boş inançlarla zaman kaybetmek yerine yaşamımızın tadını çıkarmak, gece gündüz keyiflenmek, her gün ölüm sonrası ne olacak endişesi ve üzüntüsüyle değil, sevinçle geçirmeye çalışmak, kısacası yaşama yaşam katmak insanın kültürel evrimini olumlu etkileyecektir. Akılcı bilgi insanlığı eski boş inançlarından, dinsel saplantılarından, yobazların sürdürdükleri ölüm korkusundan ve korkutucu öteki dünya yaşamı düşüncesinden kurtardığı için yücedir değerli izleyiciler. Yarattıklarını ödüllendiren ya da cezalandıran bir tanrıya ya da bedensel ölümünden sonra kişinin yaşamını sürdürdüğüne inanmayı biçare ruhlara özgü korku ya da anlamsız egoizmin ürünü olarak gören Einstein, bilimsel akla verdiği birincil önemin yanına yaşamsal uyum, varoluşsal yetkinlik için duyduğu hayranlığı, yaşayan her şeyin parçası olmak, başkaları için yaşamak kavramlarını koyarak anlamsız bir bencilliğin ürünü olan ölüm korkusunu aşabilmektedir. Zamanım dolduğunda ölümü en az tıbbi yardım görerek metanetle karşılamakta kararlıyım ve eğer yaşamımızı çocuklarımızda ve genç kuşaklarda sürdürebilirsek, ölüm bizim için bir son değildir. Onlar bizdir artık. Bedenlerimizse yaşam ağacındaki solgun yapraklardır sadece diyordu. Değerli izleyiciler, bir başka videoda, bir başka konuda görüşmek isteğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.